Allah var mı diye sorar insanlar. Haktır ve basirdir gördü gözlerim. Semi'dir, alimdir, Rabbimizdir O. Gerçeği anlattı sana sözlerim. Tüm varlık O'nundur, sen bir gölgesin. Kalbine sor sana onu söylesin. Herkes inanır sen neden böylesin. Teslim olmuş ona bütün özlerim. Hakikat yakındır, yardımı yakın. Karşı gelmekten az her zaman sakın. Hayran kal varlığa, hayretle bakın. İkna ediyor mu seni sözlerim. Mağlup edilemez tek azizdir o. Rızıkları veren tek Rezzak'tır o. İnsanı koruyan müheymindir o. Kalbimde Rabbimi gördü gözlerim. Abdullah Kaya Amasyalı. Selam ve dualarla.